Halkın Emek Partisi hep sosyal demokrat kökenli, geçmişte S H P içinde siyaset yapan Kürt aydınları tarafından kurulmuştu. Paris'te düzenlenen Kürt konferansına katıldıkları için S H P'den ihraç edilen milletvekilleri bin dokuz yüz doksan Haziran'ında H E P'i kurmuşlardı. Partinin lideri DİSK eski genel sekreteri Fehmi Işıklar'dı.
Güveniyorum. Onlarla eş güdüm içerisinde.
bin dokuz yüz doksan bir genel seçimlerinde de S H P ile ittifak yapmış, on sekiz milletvekiliyle meclise gelmişlerdi. Heplilerin S H P ile yol arkadaşlığı çok kısa sürdü.
Bu metni anayasanın baskısı altında okuyoruz. Devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma.
Hatip Dicle'yi Leyla Zana izledi. Türkçe yeminden sonra Kürtçe konuştu.
Herkesin insan haklarından, insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakattan ayrılmayacağıma büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim. Evet, ben Türk devleti, Türk devleti.
Zana'nın bu yemini Türklerin ve Kürtlerin kardeşliği için ediyorum sözleri çıkarılan gürültü arasında kaybolup gitti. Yemin töreninde yaşananlar Türkiye siyasetinde deprem etkisi yarattı. S H P lideri Erdal İnönü istifalarını istedi. Hepliler bunun üzerine yuvaya döndüler. Ancak parti kısa sürede soruşturmalara uğradı ve hemen kapatılma olasılığı belirdi.
Demokrasiyi savunanların birliğine kama sokulmak istendi.
Onlar da Özdep adıyla bir başka parti kurarak siyasi alternatiflerini hazırladılar. Ancak gelişmeler öylesine hızlıydı ki bu parti içinde hemen kapatma davası açıldı. Yine aynı kadrolar tarafından bu defa Demokrasi Partisi adıyla D E P faaliyete geçirildi. Ne var ki terörle mücadelede yeni anlayış yasal bir Kürt muhalefetinin yaşatılmasını istemiyordu. Bu anlayış ve baskılar H E P partisinin çizgisini zamanla radikalleştirdi ve sertleştirdi.
Biz ayrım yapmıyorduk. Kürt, Arap ayrımı yapmıyorduk ve e, bizim partide rahat yer alıyorlardı. Hep, hep bünyesinde. Çünkü Türkiye çapında politika yapıyorduk. İşçilerin sorunlarıyla da ilgileniyorduk. Köylünün de esnafın da. Zonguldak'ta bir işçi direniş varsa ben oradaydım. E, doğal olarak daha kucaklayıcıydı. Daha bir geniş yelpazeye hitap ediyordu. Benim birçok il başkanım Çerkez'di, Karadenizli, Laz'dı, Arnavut'tu. Böyle bir şey düşünmezdik. Giderek, giderek daraldı bu. Yani bölgeye sıkışmaya başladı giderek. Bunun çeşitli nedenleri var. Yani ben o günün yöneticisi, kurucusu arkadaşları herhangi bir biçimde eleştirmiyorum. O günün koşulları yani bütün faktörleriyle bakıldığında daha daralan, daha bir sıkışan e, yapıya doğru yöneldi.
Zana'nın meclis yeminine Kürtçe bir cümle eklemesi fitilin çekilmesine yetti. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Kürtçe cümle edilmesi kimilerine göre devletin yıkılmasıyla eşit anlamdaydı.
Bölünmez Türkiye Cumhuriyeti bölünmez.
Kürt halkının oylarıyla meclise giden D E P milletvekilleri bir anda enselerinden sürüklenerek hapse atıldılar. Bir süre sonra da parti kapatıldı.
O zaman Meclis Başkanı Hüsamettin Cindoruk'tu. Hüsamettin Cindoruk, onun tabii anlayışı, ben şey yapamam. Ee, bir şeyi suç yani şeye soktu. seksen dördüncü maddede, yani mecliste kürsü dokunulmazlığı var ya, ona soktu. Meclisin saygınlığı itibariyle dosyayı geri gönderdi. Hatta benim aklımda kaldığına göre havalı bir geri gönderiş yaptı. Ankara Kalesi'nde bir sabah kahvaltısı basın toplantısı yaptık. Yani ben öyle hatırlıyorum. Ve göndereceğim dedi. Bize geldi dosya. Fakat bizim Başsavcı Nusret Bey bu dosyanın üzerine kendi yazdı. Dedi ki bunun dedi yani suç olup olmayacağına dedi mahkeme karar verecektir. Siz karar veremezsiniz dedi. Bu şey Yüce Divan şeyin mahkemenin görevine girer dedi. Dosyayı iade ettim. Tekrar bize, bize gönderemediler.
Burası Türkiye Cumhuriyeti. Doğru dinleyeceksin. Burası Türkiye Cumhuriyeti. Olmaz. Burası burada Türkiye Cumhuriyeti burası. Burası meclis. Doğru dinleyeceksin. Türkiye Doğru dinleyeceksin. Doğru dinleyeceksin. Hepsi dinleyeceksin. Doğru dinleyeceksin. Burada bir yapacağım.
Ben hava yatıştı diye düşündü işte. Amerika'da bir tedaviye gitti. O sırada Sayın Çiller bunu tekrar gündeme getirdi. Ee, gündeme getirdi. Çünkü fezlekeyi tekrarlamıştı şey, bir kısmını düzelterek başsavcı. Ben Amerika'dan telefon ettim Sayın Çiller'e. Bunu durdurmasını, bunun gel ben geldikten sonra düşünmesini falan rica ettim. O çeşitli mazeretler ve beyanlarda bulundu. Beyanlarının bir kısmı haklı olabilir. Yapıyoruz bunu dedi. Yaptılar. Ama bildiğim bir şey varsa o gün parlamento benim dediğimi yapsaydı, Kürt meselesinde e, temsil kabiliyetleri süren milletvekilleri doksan beş seçimlerine kadar gideceklerdi. doksan beş seçimlerinde barajın altında kaldı hep. Orada da tasfiye olacaklardı. Yani demokratik yolla çözülmesi gereken bir meseleyi parlamentoyla bölge halkları arasında bir kavga haline yahut bir güvensizlik haline çevirdiler.
Parlamento kuşatıldı. Biz düşüncelerimizi ifade ettiğimiz için bizim dokunulmazlıklarımızın kaldırılmasını talep etmişlerdi. Yani gözükmeyen güçler talep ediyordu. Mesela benim dokunulmazlığımın kaldırılmasına gerek yoktu. Karma komisyon üç kez reddetmişti. Yani ama birileri istiyordu. Tekrar benim dokunulmazlığımın kaldırılmasına karar verildi. Ama orada bazı şahsiyetler tepki gösterdiler. Ama sorun Kürtler olunca, sorun ülkenin yani bölünmez bütünlüğü olunca herkes orada bir birlik oluşturuyor. O gün illahlar emretmişti. Onlara da sadece bir görev verilmişti. Ellerini kaldıracaklardı ve arkadaşlarını polise teslim edecektiler. Ve öyle ilginçtir ki bizim yani Anayasa Mahkemesi'ne itiraz hakkımız var. Onu bile bize kullandırtmadılar. Ve o gün parlamentonun etrafını polis kuşatmıştı. Bir sivil darbe olmuştu ve meslektaşlarımız bizi bir bütün olarak alıp polise teslim etmişlerdi.
Ben dokunulmazlıkların da kaldırmasına karşıydım. Fakat mecliste çok büyük bir tahrik, provokasyon vardı. Veyahut mecliste çok büyük bir heyecan vardı. Heyecanın sebebi de budur. Çünkü her gün bir şey geliyor, cenaze geliyor. Ve ondan sonra halk diyor ki, benim gözümün önünde halk generale dedi ki, paşa paşa daha ne, ne zamana kadar bu bizim çocukları öldürtmeye devam edeceksiniz? Öldürmeye demiyor, öldürtmeye.
Cumhuriyeti bir kanun devletidir.
Şekilde yapılır. Bunun dışında herhangi bir şekil olursa o yemin de yemin sayılmaz, o üye geriye olur.
E, tabii o dönem e, hani Kürt hareketinin tümüyle devre dışı bırakılması, e, siyaset dışı bırakılması, çok ağır e, faturalar e, ödetilmesi bugünden bakıldığında ne kadar yanlış bir politikaymış. Bütün toplum olarak biz bunun e, faturasını ödedik. Yani deve kuşu politikasıyla şiddet üzerinden ya da inkar politikası üzerinden bu sorunların çözülemediğini maalesef bize göstermiş oldu.